Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Belçika'nın son maçlara baktığımızda savunma ve hücum performansı oldukça iyi olduğu görülüyor. Özellikle iç saha maçlarında etkili bir performans sergilediklerini ve bol gol attıklarını görmekteyiz. Diğer yandan Karadağ, son maçlarda karışık sonuçlar almış olsa da genellikle gol atmayı başarabilmiş bir takım. Fakat kendi savunmaları için aynı şeyi söylemek pek de mümkün olmuyor, çünkü ciddi gol yeme eğilimleri var. Dolayısıyla bu maçta, aralarındaki son karşılaşmada olduğu gibi, gole açık bir mücadele bekliyorum. Tahmin MS1 WIM, 2.5 üst oran 1.59.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.